Ben taraftarlık yapmadan sorulan hukuki bir soruya yorum yaptım. Hemen ya sen Fenerbahçelisin, Fenerbahçe küme düştü mü? E bana ne abi? Düşseydi.
Televizyonda verdiğim bir cevap böyle yaşanıyor değil mi bunlar?
Evet. Temeli varsa düşseydi. Bunun müsebbibi ben miyim? O zaman bu böyle yapılsaydı. E yapılsaydı abi. Bana ne? Müsebbibi ben miyim? Değil. Şimdi sen bu soruyu cevapladığım zaman bir hukukçu olarak bana sen Fenerbahçelisin dediğinde abi komik oluyor. Lan ben P K K'lı değilim ki.
Neydi? Soru neydi? Cevabın neydi? Çok kısa.
Erden Timur'un bu bir bahis baronu adını verilen bir kişiyle yaptığı ticaret, yönetici olduğu dönemde. Soru bu. Ben de dedim ki eğer bu tespit edilirse ki çok zor bir ihtimaldir bu. altı bin iki yüz yirmi iki on birinci madde açık. T F F talimatnamesi elli altıncı madde açık. Bu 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 olur. Bir alt lige düşürülür diyor.
Kal-
Talimatnamede Galatasaray düşürülür demiyor ki veya Fenerbahçe düşürülür demiyor. Bunu tespit edersen kovuşturma sonu, yargılama sonucunda yaparsın diyor. Bak ilerleyen süreçte yaparsın yapmazsın o ayrı bir meseledir. Ama sen bugün kalkıp bana Fenerbahçeli olduğum için sanki suç işliyormuşum muamelesi, sen haddin midir ya? Sen kimsin? Sen bunun için bana geri adım attıramazsın ki.